Merhaba. Şarjın var mı?
Hastasıyız dede.
Buyurun, içeride termik santral var.
Manyak manyak abazı hareketler yapma. Hatunu ürkütme.
Durumumuz nakavttan hallice. Aynı evde yaşıyor, hep beraber bir çıkış yolu bulamıyoruz.
Bana mı yürüyorsun lan sen ha?
Şimdi önümüzde cehennem çukuru var. Onu geçiyoruz. Karanlık dere, ardından dipsiz göl. Adımlıyoruz ve hazine.
Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, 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 çalgıcı karısı.
Yediğiniz içtiğiniz sizin olsun. Çakallar, evlerinizi, arabalarınızı ne varsa istiyorum. Yoksa...
Yine mi çakallarla dans be? Bir değil.
O dudaklarla tıkalı lavabo açılır be.
İki değil.
Tüm üniteleri patlamaya hazır füze gibiyim.
Üç değil.
Hastasıyız dede.
Köftesinin.
Bir şey söyleyeceğim sadece. Ulan kayınço! Uyuma lan, kamyon geliyor! Kamyon geliyor!
Ne bağırıyorsun ya? Gözümüzü dinlendiriyoruz şurada.
Servet Bey, yemeği getirip masaya mı koyayım, havuza mı getireyim?
Ben bilmem, eşim bilir.
İkinizden biri çantaları bana doğru getirsin.
Kayınço sen götür hadi.
Fatma gitsin.
Servet.
Gökhan.
Fatma haklı. Servet götürsün.
Getirsin lan artık şu parayı.
Bu yolun sonu ya hüsran ya bayram. Sefaletten, dibe vurmuşluktan, karınla aynı evde rahat rahat soyunup birbirine terbiyesizce küfürler ederek.